Biliyorsunuz omikron ve korona artık e, son sürat hem dünyada hem de Türkiye'de çok fazla ilerledi. Günlük rakamlar açıklanıyor. seksen binler, doksan binlerde rakamlar var. Maalesef Kayseri'de de e, biraz sıkıntılı e, bir durumdayız. Ancak şunu hem Sağlık Bakanımız da ifade ettiler, ben de doktor olarak ifade etmek istiyorum. İlk çıktığı kadar bu virüsün artık etkisinin virülans dediğimiz hastalık yapma ve ölüme kadar götürme riskinin biraz daha düştüğünü görüyoruz. Ama bunun anlamı rehavete kapılmak olmasın lütfen. Tam tersi, yine eskiden olduğu gibi maske, mesafe ve temizlik kurallarımızı ön plana alarak e, yine korunmaya devam edelim diyorum. Bir güzellik, aşıdan sonra zaten aşılar, tek silahımız aşıydı. Aşı olanlardan aşıdan sonra ölüm e, e, riski biraz daha düştü diyebiliriz. Lütfen yine maske, mesafe ve temizlik kuralı, aşısı olmayanı da lütfen aşısı yaptırsın diyorum.